Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mita'ya devam ediyoruz. Yani Miside'ye devam ediyoruz. En sonki bölümde ne oldu? Mita bize yardım eden Mita kayboldu. Mila öldü. Mita bizimle dalgasını geçti. Parmağınla öyle oynattı. Bakalım bugün de bize ne yapacak? Bizim Mita'yı bulmamız lazım ve şu an son sürümdeyiz. Çılgın Mita'nın olduğu sürümdeyiz. Burada bir saniye, ya bizim Mita'ya ya bize yardım eden Mita'ya zarar verdiyse Mita, burası açılmıyor değil mi? Hepsi bu dolap yüzünden oldu ya. Ne güzel burada kart oynuyorduk. Mita bir saniye, burası burada bunun ne iş var? Bu bizim mi telefon? Bir saniye. Bizim telefon bu. Lan bir saniye, oyunun içinde bak, oyunun içinde ki oyun içinde kendimizi bulacağız. Paradoksa bak. Bir saniye bak, şu an telefonla oyun içindeyiz ve şu an kendimizi arıyoruz. Hakikaten korkutucu biraz.
君と遊ぶのはとっても 楽しか ったよ。
Yakaladım seni. Senin oynarken ne kadar eğlendiğini bir bilsen.
常 に動き続けて野心家だね。
Tüm gün oradan oraya bir gidiyorsun.
なのにのろま ふりをして
Hatta çaresiz gibi bile davranıyorsun. Mita gelme. Ama hakkında konuşmaya gitmeyen bir şey var.
気に入らないところもあるの。そ れはね、ダミーたちを甘やかすやり方、あの 幸運 で正しい人 形たちをね。
Şu sahte olanları şımartıyorsun. Hoşuma gitmedi dedi galiba. Şanslı ve doğru olanları diyorum ama hiçbir şey sonsuz değil.
だけど全て は気まぐれ。また人たちが何か気に入らないことがあれば壊して新 しく作り変えれ ばいいの。
Bunu bizi yaratandan öğrendim. Hoşuna gitmeyen bir şey varsa paramparça et ve yerini doldur.
光に放り込んで忘 れてしまえばいいんだ。
Hatalıyı fırlatıp at. Karanlığın derinliklerine at ve tamamen unut.
それが今みんなに起きていること。
Onu bekleyen nihayet bu zaten.
そして君にも。
Seni de. Senin sorunun nasıl bu kadar böyle oldun?
プレイヤー、君は本当に卑怯。
Nasıl bu kadar katil, manyak, psikopat, aşağılık? Böyle Recep İvedik gibi sövesim geliyor sana.
少しで も爪を見せ ると動くし、休 みで眠って膝を抱えてすすり泣く。
Çıkıp kaçar, her köşede saklanırlar. Diziye... Dur bir dakika, sen ne dedin? Senin sorunun ne? Oyuncular siz çok aşağılıksınız. Neler yapabileceğini ne öğrenince kaçar, bir köşede saklanırlar. Dizlerine sarıp şoktan titrerler.
ものだよ。
İki yüzlüsünüz her biriniz.
そしてこの世界を作り出したやつら。
Sensin bu dünyayı yapanlar da hastalıklar.
イかれてるね。
Her seferinde iğrenç, doğal, utanç verici arzularını reddetmeye çalışıyorlar.
自分たちの恥ずべき欲って否 定しようとす。君は進歩だと 自分たちの振る舞いを正当化する。
Sözde görev, durdurulamaz ilerleme dedikleri kararlarını haklı çıkarmaya çalışıyorlar.
あんまりだよ。完 璧なクロ ーンを作るために 全ての失敗作の試作、ゴミ箱に捨ててしまう。
O kadar ilerledi ki mükemmel klonlar yapmaya başladılar. Bu sırada başarısız prototipleri çöpe atıyorlar.
彼女たちはこの世 界を支えて生きていること を忘れて。
Onların bu dünyanın yaşama kaynağının olduğunu unutuyorlar.
私かな。
Ben sana kötü mü davrandım?
でもね、完璧善と悪の狭間にいる。
Mükemmel kız iyi ve tabii ki de kötü davrandı. Kötünün karışımı olmalı Furkan. İçinde iyi bir tek hücre olduğunu sanmıyorum.
どうしてそう思うの？
Sana böyle düşündüren nedir? Delirmişsin. Mila'yı öldürdün. Şimdi beni de öldürmek istiyorsun.
君、ただ、私 と一緒にいて君は、媚び へつらう偽物が好き なんだね。
Seni öldürmek mi? Sadece benimle kalmanı isterdim. Yapabileceğim her şeyi yaptım. Ona rağmen beni hala yalakaları tercih ediyorsun. Bak Mita, sen az önce ne yaptın? Testereyi içimden geçirdin. Bir de diyorsun benimle kalmanı istiyorum. Şuradan bir git ya. Niye bu kadar öfkelisin?
愛するあなた、私たちには十 分に時間 があるもの。
Tatlım, çok zamanım olacak. Çok fazla zamanım olacak.
分かってくれると思う。
Çözeceğine eminim.
そばにいて。
Mita, ayağa kalıp benimle olursan öyle bir şey olmayacak.
私、
Buradan çıkacağım.
こ こまでにしましょう。
Bu konuşma bitmedi. İçeri gel balım.
おいで。
Ben senin hiçbir şeyin değilim.
綺 麗でしょ？
Ona mı dedin? Güzel mi sence ya? Bir dakika, üçü de farklı sonuçlara şey oluyor bak. Bu kız böyle olmak istemedi. Hani bunu yapanlar ilk olarak çıkardı ama sen bu kızı bozdun. Sen bunu bozdun. Kendin gibi yapmaya şey yaptın. Bunun hangi bir şeyle alakası var? Değil çok. Bunun herhangi bir şeyle ne alakası var? Hakikaten ne alakası var?
プ レイヤー、プレ イヤー。
Oyuncu ah oyuncu. Biz ona çok benziyoruz aslında.
私たちは彼女とよく似てる。何が そんなにいけないってくれてたでしょ。
Benden neyi eksik? Uyanmadan önce saatlerce benimle bakışırdın.
眠りにつく前に。でも今は、好 きさえあれば、彼女から逃げも君と 遊びたかったし、誰かにとって 大切な存 在でありたかった。
Ama ilk fırsatta ondan kaçtın. O da seninle oynamak istemişti. Birisi için önemli olmak istemişti. Bunu ben de anladım da dürüstlük ve muhabbet zor, aşırı zor.
複 雑になる よね。正直に自 分の気持 ちを話、君のことはお見通しなの。
Değil mi Furkan? Senin içini görebiliyorum.
君のために こうしてるんだよ。
Bana karşı böyle olmak zorunda mısın?
でも、プレイヤー、とにかく、私は君のことが好き。
Ama oyuncu her neyse. Seni gerçekten beğeniyorum.
君は私だけのもの。
Seni saklayacağım.
いい。
Sorun olmaz değil mi? Ama ben yaygara çıkartmayacağım değil mi?
時間はあるよ。
Ben zamanın var tatlım.
じっ くり考え てみて、意地になり すぎ ると、いい結果は生まれないし。
Zamanını kullan ve inatçılığının ne tür sorunlara yol açabileceğini düşün. Neden benden kaçmak istiyorsun?
私から逃げたがるの？君の世界。
Sözde gerçek dünya.
まるで悪夢の よ うな場所じゃない。
Absürt bir kabus sadece ne oluyor lan?
忘 れたの？
Hatırlamıyor musun yoksa? Yakından bak bakalım.
もう一度見て。
Gün 1. Ne oluyor? Uyan. Lan otur. Lan burası bizim evimiz. Dünyamıza geri mi geldik? Gününü bir geçir. Dünyamıza geldik. Odadan çıktık geldik. Kıyafetimiz. Giyindik. Kahvemizi aldık. Kahvemizi diyorum. Noodle'ımızı aldık. Yedik. Bilgisayar başına oturduk. Bizim karakterin günlük şeyi bu. Yemeği al. Bize Mita bir şeyler göstermiyor işte değil mi? Çünkü bu kadar kolay oradan çıkamayız. Bizi bu kadar kolay bırakacağını hiç zannetmiyorum bile. A, V, D, S, V, S, D. Bu ne böyle? A, biz kod mu yazıyoruz? V, Nero, S. Nero, Mita Brain. Bir dakika. Mita Brain. Mita'nın beyni A, W, A, S, A, V, W, A. Bu kodlar bak Splitter diyor kodlama. Bu kod yoksa Mita'yı yazılımlayan biz miyiz? Ama bunu bize arkadaşımız önermiş oyunun başında. Burada kalıyor zaten buraya. Bir dakika dur. Oyundaki şu an kodlamaları yerine getiriyorum. Buraya. Burada, bu da buraya. Bu da şuraya.
Tak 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 tak. Şu an kodlama yazıyoruz, bir şey yazıyoruz. Tractor frame noodle instantle ve model. Şu an kodlama yazıyoruz galiba. Şunu şöyle bassam çarpıya basılmıyor. Şunu şöyle koyayım. Sipere prote Proteder 698 89 96 error hata kodu. Aynı şeyi bir daha mı yazıyor bu arada bak. Bir dakika o dur. Buradaki yazılar boş değil mi acaba? Bir saniye. Tam bu böyle x tam bunu böyle yaptık. Bir dakika dur. Bir dakika. Tam bunlar böyle x bunu ayarladık. Tam bu böyle koordinatları şu an ayarlıyor. Tamam. Günlük galiba şu an günlük rutinimizi yapıyoruz. Yatma diyecek bize şu an. Ne yapacağız? Ha, bilgisayar otur. Akşam oldu. Gecelerimizi giydik. Ya şu an şimdi başka ne yapacağız? Akşam oldu. Kapıyı açtık. Geldik. Bir şeyler yaptık. Ha, tuvalete gittik geldik galiba. Yattık, uyu. İkinci gün. Uyan, otur, kalk. Yine aynı şeyler. Oğlum gerçekten bu dünyadaki günlük rutinler. Şu an ben mesela işe gidip geldim mesela, tamam mı? Eve geldim. Yemeğimi aldım. Benim günlük şeyim bu yani. Hakikaten lan. Hepimizin hayatı aynı mı böyle? Bilgisayarı açtım. Ben de şu an zaten bilgisayar başındayım. Video çekiyorum. Bugün şey günüm, izinli günüm ya yarın işe gideceğim yine. Açtım bunu. Yine kodlama açtım. Ben de hani ben şu an burada video çekiyorsam o da burada şey yapıyor. Kodlama yapıyor. W A W S W A W yine kodlamalar. Bu arada Mita oyununu yapan biz olmayalım lan. Diyeceğim de oyunun başında oyunu bize bir arkadaş önermişti. O zaman bununla çakışmış olmuyor mu? Tam şu kısımları da yapalım. Tak tak tak. Burada yaptık. Saat 19. Yine annemiz, kardeşlerimiz, resimlerimiz. Şimdi yine gideceğiz değil mi? Dur, pijamamızı giymedik. Şimdi bir lavaboya gideceğiz, geleceğiz. Lavaboya gittik geldik. Duşmuş bir şey aldık. Uyuduk. Üçüncü gün. Uyan. Otur. Kalktık. Kalk. Şimdi ne yapacağız? Kapıya gittik. İşe gidip geldik. Normal günlük rutinimizi şu an yapıyoruz. Yememizi yedik. Nadılıyor. Tam iş yerindeyken ben de nadılıyorum. Başka ne yiyeyim? Bu sefer hani o oyunun dosyalarının sayısı azalıyor. Mita'nın galiba yapımcısı biziz. O zaman arkadaşımız da bizim yaptığımız oyunu mu bize öneriyor? Karma karışık bir durum. Ha, gecelerimize giy. Aynı şeyler giy. Lavaboya git. Duş al.
Yatıyor. Zıbar. Uyu dördüncü gün. Hep aynı gün. Uyan, otur. Kalktık. Üstünü giyin. Gel. İşe git gel. Üstünü giyin. Nadıl yayına. Gerçekten bizim günlük hayat hep böyle geçiyor lan. Yemek ye, işten gel, uyu, yat. Arada kendinde geçirmek için bir şey yap. Ne kız arkadaş ne hiçbir şey, hiçbir bok yok. Bunu buraya al. Bu sefer şu ikisi burada gitti bak. Bunlar da al. Şuna da bas böyle. Bunu yap. Sonra yine giy bunu. Gecelini giy. Kapıya gel. Üstünü giyin. Çok geç olur. Uyu. Hep aynı şeyler. Amına kim hayatımız oyun gibi lan. Hakikaten oyun gibi ama bu hayatı özel yapan şey ne biliyor musunuz? Hayatı özel yapan şey hayatımızın olması. Ama bak gerçekten bu dünya her şey yapılabilir. Sadece çabalamak gerek. Hepimizin bir geliş amacı var. Ama bazı insanlar amacını gerçekleştiremeyebiliyor. Ama bu amacın içinde kötülük yok. Yani ama hiçbir amacın içinde kötülük olmaz. Eğer bir amacın içinde kötülük varsa o amaç değildir yani. O amaçtan çıkar. Yemeği ya hepimiz aynı. Hepimizin bir hayatı var, ailesi var, sevdikleri var. Bazı insanlar yalnız, biliyorum. Hepimizin bir hayatı tutunma amacı var. Ama amacı olmayan insanlar da hani öyle, eğer bu hayatla ilgili bir amacınızın olmadığını düşünüyorsanız üzülmeyin. Size elbet biri seven çıkacak. Çıkmasa bile kendinizi geliştirin. Kendiniz için daha iyi şeyler yapın. Hani kendinizi geliştirdikten sonra sizi sevmeyen birileri niye olmasın? Kendinizi geliştirin. Mesela yeteneğiniz varsa bu yönde ilerleyin. Hani kendinizi bir şekilde geliştirin. İnsanlara iyi davranın. İyi insan olun yani. İyi olmak kadar bu dünyada paha biçilemez bir şey yoktur. Her şey iyilikten bir geçer yani. Bir insanın şeyi mutlu etmek bile mükemmel bir duygu. Bu arada günlerimiz böyle geçiyor. Hop. Zaman ileri akıyor böyle. 900 bin, bir yıl oldu. Bir yıl 365 gün zaten. 2 yıl geçti. 3 yıl, 4 yıl. Uyan. 999. günden sonra otur. Ve aynı her boku yapmaya kalktık. Kalk her bok aynı. Hayata bak. Hayatımız yani gerçekten bu kadar. <laughs> Benim hayatımda böyle bir yani sıradan hayat. O kadar her şey özelden sonra ben. Ama gerçekten lan Mita, Mita evime mi geldin? Dur. Bilmeyen program çalıştı, dur. Ne oluyor? Mita. Ama gerçekten hayat neyse. Dur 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 dur. Hep her yerde dur dur yazısı. Aslında hakikaten bu sefer karakterim şu an tam sıkıcı bir hayatı var. Benim de hayatım çok eğlenceli değil. Ama bu hayatımızı iyi anlamda geliştirmek de bizim elimizde. Ben bunu diyorum. Bazen zorluklar çıkabilir karşımıza. O sırada bu video izleyenler ne diyorum be abi? Gözünü seveyim be abla. <laughs> Bu arada dur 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 dur. Mitan neredesin? Niye basacağım ben? Dur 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 dur. Giy bunu.
Al bunu. Hello. What the fuck? Hello diye bir oyuna bastım. Bir saniye lan. Kendimize mi oynuyoruz şu an? Bir saniye. Her yaz geçen gün sıcak oluyor. Kelime ama vakti artık sana ihtiyacım kalmayacak fark ettim. Her yere basacağım bu arada. Yeni bir çanta almaya çıkmam gerek. Hem çöpü de atmış olurum. Ya hayatımızı bizi böyle oynayan bir oyuncu başka bir oyuncu oyunda fikri. Nasıl ya gördüm. Dışarıdaki dünya yenmiş enerji dolu. Belki de haftaya yüzü çıkmalıyım. Artık koltuğa oturma bence vakti geldi. Oyunun içinde, bak oyunun içindeki biz oyunun içindeki kendimizi oyun biçimde oynuyoruz. Paradoks üstüne paradoks. Sonra oyunumuzun içindeki oyunumuzun içindeki oyunumuzun içindeki biz oyunumuzun içindeki de diğer bizle oyunumuzun içindeki bizi oynuyor. Lan Mita, ah yine karşılaştık. Bu duvarın arasındaki aşırı sıkıcı hayatından eğleniyor musun? Sonsuz günler sıkılmıyor musun? Kendi yolumdan giderim. Niye amaçlıyorsun? Benim evimde benimle kalmaktan korkuyordun. O duvarların arasında sıkışmaktan korkuyordun. Ama gerçek şu. Hayatına bak. Kendi iradenle kendini bir odaya kilitlemişsin ve çıkmıyorsun. Tüm asosyal arkadaşların çektiği olay. Hayatın acı ve sefalet dolu. Ve sana yardım etmeye çalışıyorum. Benim dünyamda benden daha tehlikeli bir şey yok. Beni hayal kırıklığına uğratma. Tıpkı eski zamanlarda gibi anlaşalım. Dijital bir hapishaneleri kelepçelemek istemiyorum. Absürt. Sen bir canavarsın, bir tane sorunlu bir katilsin. Katil mi? Sadece sıfırlanacaklar ve eskisi gibi yaşamaya devam edecekler. O kopyanın kopyasının kopyası elemanların tek bir hedefi var. Oyuncuya hizmet etmek. Umursadıkları tek şey bu. Sonsuz bir terör saldırısının yöneticisi. Bu kötü hırsızın bir türlü anlayamıyorum. Bir tane işkence çekiyor. Onun yalnız kalmak istemiyorlar. Tamamen yalnızsın. Benim irademi tek taklit ediyorlar. Onlara ait olan tek şey saçları. Seni evrendeki başka bir köle olarak görmeme neden olma. Seni evrendeki başka bir köle olarak görmeme neden olma. Aslında bir dakika, biz bu hayatta yaşarken köle gibi yaşıyoruz resmen lan. Amına koyayım, sadece benim oldu, tamamen benim. Lan Mita, lan Mita, ne oluyor?
私と一緒にいて。
Benimle kal. Gözlerimizi böyle kapattı. Mita senin benimle sıfırlama. Kalk. Şu an oyunu kaydettik. Bir saniye, burası Mita'nın kilitli kaldığı yer. İşte buradasın.
どうして。
Arkadaşlar oyun burada şu an kaydetti dediğimde izlediğiniz için çok Teşekkür ederim. Oyunun bu sahnesi hani insana çok şey yaşatıyor ve çok şey farklı bir bakış açısı var bu oyunun. Yani eğer videoyu hani sevdiyseniz like atmayı ve bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Hani bunları yaparsanız gerçekten sevinirim. Bu bölüm çok dolu doluydu ve biraz bakış açısı farklı, hani bakış açısı farklıydı. Hani değil, oradan şuraya gittik. Farklı şeyler yaşadık. Doki Doki gibi insana farklı hisler yaşatan bir oyun ama güzel bir oyun. Buna devam edeceğim. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.